İşte bu neyin sonucu oluyor? O kişinin kadın konusunda ölçüyü kaçırmasından dolayı oluyor. Oğullar gerçekten de böyle evlatlarıyla övünen, işte koçlarım, aslanlarım gibi şeylerle bununla gurur duyan, efendim e, kendine bir paye biçen, aşiretinin büyüklüğüyle övünen insanlar var. Kantar kantar yığılmış altın ve gümüşe. Şimdi zaten bunu herhalde söylememize gerek yok. Ee, insanların kahir ekseriyeti maddeye, paraya, altına, daha doğrusu dünyayı elde edebileceği her şeye aşırı bir düşkünlük var. Salma güzel atlara, yani bu da tabii e, insana güç kazandıran, servet kazandıran veya e, kendisine çekici gelen her şeyi e, ihtiva ediyor diye düşünüyorum. Hayvanlara ve ekinlere duyulan tutkulu şehvet insanlara süslü ve çekici kılındı. Peki soru burada şu. Hatice Hanım'a soralım. Allah niye bize bunları çekici kıldı Hatice Hanım? Bunları çekici kılmasa da biz imsa, imtihanı güzelce kazansak daha iyi olmaz mıydı?
İşte Tevfik abi imtihan dünyası, sınav dünyası. O yüzden yani. Allah e, nasıl söyleyeyim zor bir imtihan demek ki. Aslında benim de bu ayetleri okuduğumda biraz kafam karışıyor. Yani süslü kıldık yani süslü kılınmasaydı her şey daha kolay olacaktı ama süslü kılınmış. Demek ki sınav zor. Bir de erkeklere süslü kılınmış. Biz bizim için rahat, sıkıntı yok.
Peki.
<laughs>
Tevfik, Tevfik Hocam diyorsun ki hoca soru sorma. Direkt sınıfı geç.
Bir de Tevfik abi şu ayet aklıma geldi. Hani şahitlik konusunda kadınlardan iki şahit, birisi şaşırırsa diğeri hatırlatsın diye. Ama burada kayan erkekler oluyor. Şimdi bunu nasıl anlayacağız?
Evet, burada ayağı kayan erkekler. Ama şimdi
Hatice Hatice'den mutlu.
Çok güzel.
Sizden bir ayet var.
Değil mi? Erkek olmalı o zaman.
Bakın bizim ayağımız sabit yani bizde sıkıntı yok.
Tevfik abi,
yalnız şöyle bir şey efendim.
bu ayetle ilgili Hatice Hanım'a şöyle bir ayet cevap verir mi acaba? Ayaklarının sağlam olduğunu söylüyor ama Nur suresinin otuzuncu ayet-i kerimesinde ey Muhammed söyle erkek kullarıma gözlerini haramdan sakınsın diyor otuzda. otuz birde bu sefer yöneliyor. Bu sefer bayanlara, onlara da söyle, onlar da gözlerini haramdan sakınsın. Bu halleri onlar için takvadır. Burada ben şöyle anlıyorum. Bu ayet-i kerime olduğum olası çok dikkatimi çeken bir ayettir ki ben erkek olduğumdan dolayı. Hubbu şehevat minen nisa, burada Cenab-ı Allah erkeği bir olarak, yani erkeğin devamlı itici bir güç olduğunu, dişiye karşı meyyalliğini o şekilde arz ettiğine inanıyorum. Yoksa ki dişilerin de erkeklere karşı meyyal olmadığını ifade eden, etmeyen bir ayet-i kerime değil. Burada itici gücün erkek olduğunu, yani erkeklerin gözleri devamlı olarak tehlikeli saçabileceğini, bundan dolayı ey erkek kullarım gözlerinizi haramdan sakının, e, bu haliniz daha güzel olacaktır derken hemen bayanlara diyor ki ey bayan kullarım siz de gözlerinizi haramdan sakının diyor. Yani burada hiç ne kadının ne de erkeğin ayaklarının sağlamlığından değil, herkesin çok temkinli ve dikkatli olması gerektiğine inanıyorum.
Yine de
Eyvallah. Fakat Hasan Hocam, ev, evrende de mesela birçok hayvanda da böyle.
bilimsel olarak
Yani dişi hayvan çekici oluyor. Mesela kuşlar bile erkek hayvan dişi kuşu elde edebilmek için sürekli kur yapıyor. Ötüyor, oradan giriyor, buradan çıkıyor, bir şeyler yapıyor filan. Demek ki bu yaratılışta bu var. Yani bu, bu böyle.
Tevfik Hocam tespiti çok doğru. Çok doğru Tevfik Hocam.
Efendim?
Ee, katılıyorum size. Kesinlikle böyle. Kesinlikle.
Şimdi
Zaten bilimsel bir açıklama var. Ee, duydunuz mu? Erkekler üreme içgüdüsüyle hareket eder. Kadınlar koruma içgüdüsüyle hareket eder. Bu ispatlanmış bir şey.
şimdi zaten bu böyle olmasaydı, yani kadının erkeğe duyarsızlığı kadar erkek de kadına duyarsız olsaydı toplumda dengesizlik o zaman olurdu yani. Sıkıntı çıkardı muhtemelen.
Üreme olmaz hocam. Hı, eyvallah.
Üreme olmaz zaten Tevfik abi. Üreme olmazdı ki. Nasıl olacak bu iş?
<laughs> işte,
Zaten benim kastetmiş olduğum, kastetmiş olduğum şey de bu zaten. Yani üremeyi birinci sebep erkekmiş gibi gösterse de Cenab-ı Allah dişinin tamam demediği sürece üreme olmadığından da bahsediyor. Bu sefer kadının ne kadar kıymetli bir varlık olduğu çıkıyor. Erkek istediği kadar kanatlarını açsın, istediği kadar ibiğini kızartsın, istediği kadar güzel bir şekilde uçup ötsün. Dişi ona evet demediği müddetçe garibim memleketine tekrar gidiyor hocam.
işte şimdi <laughs> neyse tabii her yaratılışan, yaratılıştaki varlığın kendine has özellikleri var. Allah dengeyi böyle koymuş. Böyle yani ama birbirini tamamlayan, birbirine uyum içerisinde. Lakin imtihana giren kadın da imtihana giriyor, erkek de imtihana giriyor. Dolayısıyla burada mesela kadın atlara, salma güzel atlara, hayvanlara ilgi alaka duymamış olabilir. Ama altını gördüğü zaman, pırlantayı gördüğü zaman e, onların buna olan düşkünlüğü bizden daha fazla olabilir.
Hepsini geçer.
Lakin asıl burada olay benim anladığım şu. E, biz bütün bunları Allah bizim kontrolümüze vermiş. Melekleri bize secde ettirmiş.
Bize diyor ki sizin kullan, kullanacağınız bu altın, gümüş, hayvan, oğullar, kadınlar, hayatınızda size hizmet edecek olan ne varsa veya sahip olmak istediğiniz ne varsa bunları dengeli bir şekilde kullanın. Eğer nasıl olsa çok var, nasıl olsa biraz daha kazanayım diye kendinizi bunların sevgisine kaptırırsanız ee, asıl varılacak olan Allah katındaki güzel yeri kaybedersiniz diyor Allah. Yani bizdeki mülk kullanma, mülke karşı hangi mesafeyi koyacağız? Onları nasıl kullanacağız? Yani bizim emrimize vermiş olduğu arazileri, hayvanları, malları, mülkleri, evlatları yüceltip tapınılır hale mi getireceğiz? Yoksa yaratılış gayesine uygun bir şekilde, e, dengeli bir şekilde mi kullanacağız? İşte bizdeki bu bilinci Allah burada inşa ediyor. Yani o zaman biz ne yapmamız gerekiyor? İşte benim boy boy evlatlarım var diye havalara girmememiz gerekiyor. O evlatları yetiştirip hak yolunda düzgün bir insan olabilmeleri için mevcut harcamamızı yapmamız gerekiyor. Veya birçok insan, şimdi biliyorsunuz günümüzdeki gençler aşırı derecede şımartılıyor. Anne babalar işte ben şunu yapamadım, bunu yapamadım, oğlum bunun eksikliğini çekmesin, şunun eksikliğini çekmesin. Onları hem maddi hem de manevi tamamen dengesiz, suni bir hayatın içerisinde büyütüyor. Hayatın gerçekleriyle yüzleşmeden her şeyi bedava alarak, e, ya milli eğitimde bile öyle. O kadar kitaplar çıkartmışlar ki, o kadar kitaplar çıkartmışlar ki, çocuk bunların hepsini okumaya kalksa bile e, günleri yetmeyecek bunları şey yapmaya. Türlü türlü defterin o çeşidi, kalemin bu çeşidi, bilmem neyin çeşidi filan. Korkunç bir şey var yani. Pompalanıyor çocuklara bütün bunlar. E bu ne oluyor? Çocuktaki dengeyi bozuyor. Dengesi bozulan çocuk ne olacak? Yarın bizim şirkimize sebep olacak. Bizi de kötü yollara götürecek, kendisini de kötü yollara götürecek. Dolayısıyla Allah burada bizim hayatın içerisindeki bütün kullandığımız ürünlerde bir dengeyi inşa ediyor. Bizim sağlam adımlarla gitmemiz için kendimizi kaptırmamızı istemiyor. Bunu da neyle bize sağlıyor? Asıl varılacak güzel yer Allah katındadır. Yani bunları siz güzel, nihai mutluluk, şahane, muhteşem bir şey zannetmeyin diyor. Asıl daha güzeli öbür taraftadır. Öyleyse E, bu nimetleri yaratılış gayesine uygun, dengeli bir şekilde kullanın. Şimdi on dördüncü ayetten benim anladığım bu. Ama maalesef toplum bunların hepsinde imtihanı kaybediyor. Kadın konusunda öyle. Yani erkeklerin kadınlara bakış açısı belli. Yani bu Allah'ın bir kuludur. Bana verdiği bir nimetidir. Beni cennete çağıracak. Bu, bu yok. Neye bakıyor erkek? Kadının güzelliğine bakıyor. Efendim, ee, kendisine yapacak hizmete bakıyor filan. Kadın neye bakıyor? Kadın da çocuklarının en lüks okullara gitmesine bakıyor. Evinin en lüks olmasına bakıyor. Mümkünse birkaç tane de yazlık olsun. Efendim, en şaşalı, en rahat hayatı çocuklarına en iyisini sunabilmenin derdine gidiyor. O da oradan imtihanı kaybediyor. Herkes bir şekilde